Üzeriniz açılmış Kudret amca, üşütmeyin.
Gelin hanım, telefonunuz içeride kalmış. Israrla çalınca getirdim.
Kimmiş Kader ablam?
Doktor Metin Bey.
Sağ ol abla, zahmet oldu.
Estağfurullah.
Buyurun hocam.
Dilan merhaba. Bugün Kudret Bey'i kontrole geleceğim. Hatırlatmak istedim.
Evet, bekliyoruz hocam. Fizik tedavi egzersiz malzemelerinin listesini siz bana gönderin. Ben buradan tedarik ettiririm hemen. Merak etmeyin. Görüşürüz hocam.
Ne diyor hocan?
Duydun işte.
Senden duymak istiyorum.
Kudret amca için gerekli malzemeleri soruyor. Bugün kontrole gelecek ya. Oldu mu? Rahatladın mı?
Bunlar için beni de arayabilirdi. Seni niye arıyor?
Baran, odana baktım da yoktun. Meğer temiz havanın tadını çıkarıyormuşsun. Ben bir şey mi böldüm? Tartışıyor muydunuz yoksa? Ya dün de biraz gergindiniz ya sanki. O yüzden acaba dedim.
Acabası falan yok Derya.
Neyse. Benim dışarı çıkmam lazım.
Nereye?
Egzersiz malzemelerini alacağım. Kudret amca için.
Beraber gidelim istersen. Ben götürürüm seni.
Yok, sağ ol. Orhan Efendi bırakır beni.
Orhan yok. Ben götürürüm seni. Ne gerekiyorsa alırsın. Hadi baba.
Saklayın bakalım gerginliğinizi. Ama ben yemem. O Metin denen doktor benim en büyük silahım. Onunla işim daha bitmedi.
Evet.
Ne evet?
Nereye gidiyoruz?
Bir medikal firmasına uğrayacağız. Metin Hoca konumu yollayacak birazdan.
Tamam, bana yollasın konumu.
Ne fark eder?
Bana yollasın konumu.
Tamam.
Bırak ben yapayım.
Gerek yok.
İnat etme. Bırak yapayım.
İyi tamam.
Kapak sıkışmış.